Kadın gibi olma, söyleyen dilden delikanlı olmaz. Duydun mu zalim? Masum bir kadına uzanan elden gönül şifa bulmaz. Duydun mu, duydun mu zalim?
Şu Fırat'ın suyu akar serindir, oy oy. Ölem ölem derd ölem, akar serindir, oy oy oy. Yarim
Severken meleğe benzeten ayı, döverken başına kesilir dayı. Gün gelir verilir ağzının payı, yılına kar kalmaz. Duydun mu zalim?
Yarim götürdü adam, kanlı zamandır, kanlı zamandır, nasıl güler?
Ne el namusuna kötü bakanı, ne de karısına kurşun sıkanı. Affetmez adalet, tutar yakanı, ömür boyu sarmaz. Duydun mu zalim?
Taze gelindir, oy, oy, oy. Söyletmeyin beni bana.
Çığ olur çiğnenmez her dağın karı. Nefsine sahip ol, düşünme kârı. Açılmış gül varken namuslu arı, goncadan bal almaz. Duydun mu zalim?
Yaram derindir, ölem ölem, yaram derindir, nasıl güle
Kadının gözleri vakitsiz dolar. Gözyaşıyla her gün gönlünü sular. Aşk yalnız kadınla kapını çalar. Odun ile çalmaz, duydun mu zalim? Odun ile çalmaz, duydun mu zalim, zalim?
Kör olası zalim Fırat, ocaklar yıkar, ocaklar yıkar, nasıl güle oy, oy, oy. Kör olası zalim Fırat, ocaklar yıkar, ocaklar yıkar, nasıl güle oy, oy.